Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Toplam fark formülleri ile ilgili yeni nesil ÖSYM tarzı sorulara başlıyoruz. Haydi bismillah. Yukarıdaki birim kareli zeminde A B C açısı alfa olduğuna göre, A B C yani şu açı alfa olduğuna göre bizden tanjant alfayı istiyor. Şimdi ben şuranın dik olduğunu biliyorum değil mi? Buranın dik olduğunu biliyorum ama şu A B C üçgeninin dik üçgen olmadığını da biliyorum. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Diyeceğim ki şu alfa açısını, şurasını A açısı ve şurasını B açısı olmak üzere alfayı A artı B şeklinde birbirinden ayıralım. O zaman biz artık tanjant alfa yerine neyi arıyoruz? Tanjant A artı B'yi arıyoruz. Şimdi bu birim kareli zemin olduğu için şuralar bir birim, şurası iki birim, şurası dört birim, şurası da iki, dört, beş birim. Yükseklikte beş birim değil mi? Şimdi biz bunun tanjant A artı B'nin açılımını yazmalıyız. O da neydi? Tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B şeklindeydi. Hemen yazalım bunları. Tanjant A neydi? Tanjant B neydi? Şuraya yazalım. Tanjant A, bakın şu dik üçgende karşı bölü komşu, yani iki bölü beş. Tanjant B de bu taraftaki dik üçgende karşı bölü komşu, bu da dört bölü beş. Hemen getirip yerine yazdığımızda tanjant A iki bölü beş, tanjant B dört bölü beş bölü bir eksi iki bölü beş çarpı dört bölü beş. Peki bunlar paydaları eşit zaten. Paylarını topluyorum. Şuraya yazayım. altı bölü beş çarpı, ters çevirip çarpacağım şunu ama önce şurayı bulmam lazım. Şurası, bakın burası sekiz bölü yirmi beş. Payda eşitlersem yirmi beş kere bir yirmi beş, yirmi beşten sekiz çıktı. on yedi bölü yirmi beş değil mi? Ters çevirip çarpınca yirmi beş bölü on yedi. beşe böldük bir, beşe böldük beş. altı kere beş otuz. otuz bölü on yedi olacaktır. Evet, güzel soruydu bu. Bunu geçtik. Şimdi demiş ki şekildeki A noktasında bulunan ışık kaynağı kendisinden altı metre aşağıda ve üç metre ilerideki yolun dokuz metre genişliğindeki kısmını aydınlatmaktadır. Aydınlatılan kısım burası işte. Şu açı alfa olmak üzere bizden sinüs alfayı istiyor. Bakın şimdi ben diyorum ki diyorum ki şu açıyı A desem ya da x diyelim. A ile alfa birbirine karışmasın. Şuraya x diyelim. Şimdi ben bu x artı alfanın tanjantını ya da sinüsünü her neyse bulabilirim. Sinüsünü bulabilirim. Bak burası nedir? on iki, altı. Şurası altı kök beş değil mi? Şurası üç, altı. Şurası da üç kök beş. O zaman biz şu sinüs x artı alfanın şöyle diyelim. Bak şuradan x artı alfanın Sinüsünü tespit edebiliyoruz. O da nedir? Karşı bölü hipotenüs. on iki bölü altı kök beş. altı ile sadeleştirince iki bölü kök beş. Şimdi bu sinüsün açılımını yazalım biz. Nereye yazalım? Şuraya yazalım. Sinüs x artı alfanın açılımı sinüs x çarpı kosinüs alfa artı sinüs alfa çarpı kosinüs x. İşte bu da iki bölü kök beşe eşitmiş. Peki sinüs x nedir? Karşı bölü hipotenüsten üç bölü üç kök beş. Şurası üç bölü üç kök beş. Kosinüs alfa bilmiyoruz bunu. Ha, buradan bize kosinüs alfa da lazım değil mi? Şimdi burada iki tane bilinmeyen gelecek. Sinüs alfa artı kosinüs alfa. O zaman biz burada ne yapalım? Biz burada ne yapalım? Başka bir strateji geliştirelim. Diyelim ki şöyle diyelim. Bak şunları silelim. Çünkü burada iki tane bilinmeyen gelecek. Kosinüs alfa gelecek, sinüs alfa gelecek. O zaman biz burada alfa yerine, bak şöyle diyelim. Alfa yerine, alfa demek alfa artı x eksi x demek değil mi? Böyle olur mu? Böyle olur değil mi? Olur, niye olmasın? Şimdi ben bakın x'ler gider, alfa kalır. Dolayısıyla şu alfanın yerine eşiti olan sinüs alfa artı x eksi x'i yazarsam. E bu da nedir? E, sinüs alfa artı x eksi x, bunun açılımını yazdığımda şuraya sığdıramam. Şuraya yazayım ben. Nedir bu? Sinüs alfa artı x çarpı kosinüs x eksi e, sinüs x çarpı kosinüs alfa artı x şeklinde olmalıdır değil mi? Peki sinüs alfa artı x nedir? Bak alfa artı x burası. Sinüsü bunun karşı bölü hipotenüsten. Şurası on iki bölü altı kök beş çarpı kosinüs x. Komşu bölü hipotenüsten altı bölü üç kök beş. Şurası altı bölü üç kök beş eksi sinüs x karşı bölü hipotenüsten üç bölü üç kök beş. Burası üç bölü üç kök beş çarpı kosinüs alfa artı x komşu bölü hipotenüsten şu da altı bölü altı kök beş olacaktır. Bak şimdi sadeleştirelim. Öbür yöntemde bakın yaptığımızda kosinüs alfa geliyor, bir sinüs alfa. Zaten alfayı tespit edebilsek şunu direkt bulabiliriz değil mi? İki bilinmeyen geleceği için stratejimizi değiştirdik. Ne yapıyoruz? altıya böldük iki. üçe böldük iki. üçe böldük bir. altıya böldük bir. Dolayısıyla ne kaldı burada? iki kere iki dört. Kök beş ile kök beşi çarptık beş. Eksi bir ile biri çarptık bir bölü beş. dörtten biri çıkardım. üç bölü beş. Evet, gayet güzel bir soruydu bu da. Bunu da böylece geçmiş olduk. Üçüncü sorudayız.
Şunu şöyle çekelim. Demiş ki B A C dik üçgeninde A B beş birim, A R bir birim, R C üç birim. Şuraya da alfa demiş. Bizden kotanjant alfayı istemiş. Bak şimdi yine ben şu üçgenin şu üçgene bakarak kotanjant alfayı belirleyemem. Ama desem ki şurası x olsun. O zaman bir dış açı komşusu olmayan iki iç açının toplamına eşittirden şurası ne gelir? Alfa artı x gelir değil mi? Peki biz şu açının kotanjantını bulalım. Bakın kotanjant alfa artı x. Kotanjant için özel bir formül deme, söylememiştik. Onun için ne demiştik? Ters çevirip tanjanta dönüştür. bir bölü tanjant alfa artı x oldu. Hemen yazalım. Tanjant alfa artı x, tanjant alfa artı tanjant x bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant x. Şimdi kotanjant alfa artı x ne? Komşu bölü karşıdan bir bölü beş. Demek ki şu işlem neye eşit olacak? bir bölü beşe eşit olacak. O zaman şu paydadaki yazdığımız tanjantlı ifadeler neye eşit olmalı? beşe eşit olmalı değil mi haliyle? Peki biz buradan hareketle şöyle diyelim. Tanjant alfa artı tanjant x ne? Karşı bölü komşudan beş bölü dört gelecek. beş bölü dört bölü bir eksi tanjant alfa çarpı beş bölü dört eşittir beşe. Payda eşliyorum. dört tane tanjant alfa artı beş. dört tane tanjant alfa artı beş bölü dört çarpı ters çevirip çarpınca dört bölü payda eşle dört eksi beş tanjant alfa. dört eksi beş tanjant alfa eşit olmalı beşe. Bu dörtler gitti. İçler dışlar çarpımı yapınca bak bununla şunu çarpacağız. Ne gelecek? Farklı renkle yazayım ki evet daha güzel oldu. Küçülmesi güzel oldu. Farklı renkle yazayım ki güzel olsun, görünsün. Şuradan yazıyorum. Bak içler dışlar çarpımı yapıyorum. Paydasında bir var. bir ile dört tanjant alfa artı beşi çarpıyorum. dört tanjant alfa artı beş eşittir beş ile de dört eksi beş tanjant alfayı çarpıyorum. yirmi eksi yirmi beş tanjant alfa. Bunu eşitliğin öbür tarafına beşi de bu tarafa alırsam yirmi beş ile dördü toplayınca yirmi dokuz tanjant alfa eşittir. E, yirmiden beşi çıkar on beş. O zaman her iki tarafı yirmi dokuza bölersem tanjant alfa eşittir on beş bölü yirmi dokuz. Peki biz ne arıyorduk? Kotanjant alfayı arıyorduk. Kotanjant alfada kotanjant alfada ne gelecek? yirmi dokuz bölü on beş gelecektir değil mi? Bak bir daha kontrol edelim. Biz kotanjant alfayı bir bölü tanjant alfa artı x yazdık. bir bölü tanjant alfa artı tanjant x tanjant x karşı bölü komşudan beş bölü dört. bir eksi tanjant alfa çarpı beş bölü dört. Şu ifadeyi beşe eşitledik. Aslında zaten eşitlemişiz orada beşe. Değil mi?
Tamam biz ama biz tanjant alfayı bulduk, bulduk burada. Biz kotanjant alfayı arıyoruz. Dolayısıyla ters döndürmüş olacağız. Tamam, hata yok. Şimdi dördüncü soruda demiş ki A B C dik üçgeninde C açısı doksan derece, A K on, K C on iki, buraya da kırk beş derece olduğunu söylemiş. Bizden x'i istemiş. X kaç santimetre olabilir? Bak yine ben diyorum ki şu açı A olsun. Ben şu açının tamamının e, tanjantını belirleyebilirim. Şurada hipotenüs yok ya. O zaman biz tanjanttan gidelim, dik kenarlardan. Şimdi nedir? Tanjant kırk beş artı A'nın karşı bölü komşudan on iki bölü x olduğu bellidir değil mi? on iki bölü x'i yazdım. Şimdi burada tanjant kırk beş artı A'nın açılımını yazalım. Bu nedir? Tanjant kırk beş birdir yani. Artı tanjant A bölü bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant A. O da tanjant kırk beşte bir olduğu için daha yazmadım. Eşittir on iki bölü x'e. Peki tanjant A ne? Karşı bölü komşudan iki bölü x. Bak yerine yazalım. bir artı iki bölü x bölü bir eksi iki bölü x eşittir on iki bölü x'e. Şimdi payda eşitleyip ters döndürelim. X kere bir x, x artı iki bölü x çarpı bunu ters döndüreceğim. X bölü x eksi iki gelecek değil mi? Eşittir on iki bölü x. X'ler gitti. İçler dışlar yapınca x kare artı iki x eşittir on iki x eksi yirmi dört. Bunu bu tarafa, yirmi dördü de bu tarafa alırsam x kare eksi on x artı yirmi dört eşittir sıfır şeklinde bir ikinci dereceden denklem elde ederim. Bunu da çarpanlarına ayırıyorum. Diyorum ki bu eksi altıya eksi dört. Çarptım yirmi dört, topladım eksi onu verdi bakın. Bu durumda x ne olur? Ya altı olur ya da dört olur. Şıklarda ne var? dört var. Kaç santimetre olabilir soruyor zaten. dört olabilir. Tamam değil mi? Güzel soruydu bu da. Bunu da böylece geçmiş olduk. Beşinci soruda yine bir şekil vermiş. Demiş ki A B C'de dik yamuğu verilmiştir. A D paralel B C olduğuna göre A D paralel B C yine kenar uzunluklarını vermiş. Bizden kotanjant alfayı istemiş. Şimdi ben diyorum ki şöyle şurayı tamamlayalım bakın. Tepeden tabana bir dik indiriyorum. Şu tabanı da şöyle uzatıyorum. Buradan bir dikme, şöyle bir diklik elde ettim. Bura bir ise burada birdir. Bura beş ise tamamı beştir. Buraya ne kaldı? iki kaldı. Bak ben bu açıya bu açıya yine ne diyelim? X olsun diyelim. Şu açının kotanjant alfa artı x'in değerini bulabilirim. Kotanjant x artı alfa Komşu bölü karşıdan bir bölü beş gelir değil mi? Şimdi ben bunu ters çevirirsem tanjantını elde ederim. Tanjant x artı alfa eşittir beşi elde ederim değil mi? Şimdi ben buradan tanjant alfayı belirlerim. Tanjant alfayı da bir önceki örnekte yaptığımız gibi ters çevirip kotanjant alfayı belirlemiş olurum. Hemen açılımını yazalım. Tanjant x. Bakın uzun yazmayayım. Tanjant x ne? Karşı bölü komşudan iki. Artı tanjant alfa bölü bir eksi iki çarpı tanjant alfa eşittir beş. İçler dışlar yaparsam beş eksi on tane tanjant alfa eşittir iki artı tanjant alfa olur. Bunu bu tarafa, ikiyi bu tarafa alırsam ne gelecek? on bir tane tanjant alfa eşittir üç. Her iki tarafı on bire bölersem tanjant alfayı üç bölü on bir bulurum. Bakın yine biz kotanjant alfayı arıyoruz. O zaman ters çevireceğiz. Kotanjant alfa on bir bölü üç olmalıdır. Evet. Geçtik altıya. Yaklaşalım biraz. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde buna benzer soru çözmüştük. Bakın. Ee, bak iki verilmiş, iki verilmiş. O zaman bu ikizkenar dik üçgendir. Burası kırk beş, burası kırk beş derecedir değil mi? Şu açıya da ben A dersem hemen şuraya alfanın kırk beş artı A olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizden tanjant alfayı istemiş. Biz tanjant alfada alfayı yerine yazarsak neyi arıyoruz artık? Tanjant kırk beş artı A'yı arıyoruz. Tanjant kırk beş artı A ne demektir? Tanjant kırk beş yani bir artı tanjant A. Tanjant A nedir? Tanjant A nedir? Bakın şöyle de yapabilirim. Şurası dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenar, kenarları paralel ya. Burası A ise şurası da A açısıdır. Tanjant A da karşı bölü komşudan iki bölü üçtür. Ya da şuradan bir dikdörtgen elde ederim. Şuradan tabana bir dik indiririm. Burası bir, burası üç olur. Şurası iki olduğu için bu dikme de iki olur. Bak onu da göstermiş olalım. Şurası, bura bir olduğu için karşısı da bir. Şuraya da bir kaldı. Yani şura üç birim oldu. Bu iki ise burada ikidir. Dolayısıyla tanjant A karşı bölü komşudan yine iki bölü üç bulunur. Bölü bir eksi bir çarpı iki bölü üç. Payda eşitle beş bölü üç çarpı ters çevir. üç bölü üç kere bir üç. üçten iki çıktı bir. üçler gitti. Cevabı ne bulduk? beş bulduk. Evet. Geldik yedinci soruya. A B C ikizkenar üçgeninde. Dikkat, bu ikizkenar üçgen. A B kenarı ile A C kenarı birbirine eşit. O zaman şu açıyla şu açı da birbirine eşit olmalıdır. Değil mi? İkizkenar üçgen olduğu için. A D kenarını da üç vermiş. Bizden kotanjant alfayı istemiş.
Şimdi ben yine diyorum ki şurası x olsun. Bura x olursa şu açı da x olur. Şu açı da x artı alfa olur. Şimdi ben bu x artı alfanın tanjantından hareket edeceğim. Çünkü kotanjantla ilgili bir şey vermemiştik. Bir önceki örneklerde yaptığımız gibi. Ben tanjant x artı alfanın karşı bölü komşudan beş bölü üç olduğunu biliyorum. Hemen bunun açılımını yazarsam tanjant x. Bak tanjant x'i de yazalım. Tanjant x'i bulabiliriz çünkü. Tanjant x nedir? Bak tanjant x açısı bura. Karşı bölü komşudan üç bölü beştir. Tanjant x artı tanjant alfa bölü bir eksi üç bölü beş çarpı tanjant alfa eşit olmalı beş bölü üçe. Payda eşitleyip ters çevirip çarptığımda burası ne olur? üç artı beş tanjant alfa bölü beş çarpı beş bölü beş eksi üç tanjant alfa. Değil mi? beş eksi üç tanjant alfa eşittir beş bölü üçe. Şimdi beşler gidince içler dışlar çarpımı yapalım. beş ile şunu çarpınca ne gelecek? yirmi beş eksi on beş tanjant alfa eşittir. üç ile şunu çarpınca dokuz artı on beş tanjant alfa. Bu on beş tanjant alfayı bu tarafa, dokuzu bu tarafa alırsam otuz tane tanjant alfa, on, yirmi beşten dokuzu çıkar on altı değil mi? Her iki tarafı otuza böleriz. Tanjant alfayı on altı bölü otuz. iki ile sadeleştir. sekiz bölü on beş. Kotanjant alfa da bunun tam tersi on beş bölü sekiz olmalı. Evet, geldik son soruya. Alfa ve alfa eksi beta dar açılardır. Sinüs alfa eksi beta iki bölü üç ve sinüs alfa üç bölü beş olduğuna göre kosinüs beta. Şimdi ben burada yine ilk aklıma gelen şu sinüsün fark formülünü yazmak. Ama burada hani ilk örnekte yapmıştık ya, iki tane bilinmeyen gelmişti. Bir sinüs beta gelecek şu açılımdan. Bir de kosinüs beta. Ben burada sinüs beta'yı da bilmiyorum. Sinüs kos, e, kosinüs beta'yı da. Bakın ne dediğimi şimdi daha iyi anlayacağız. Hemen bir tane, iki tane hatta dik üçgen çizelim. İki tane dik üçgen çizdim. Açılarını yerleştirelim. Bak şu dik üçgen. Birisi alfa açısı olsun. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten şurada dört gelecek. Şu da dik üçgen. Şu açı da alfa eksi beta olsun. Sinüs alfa eksi beta, bu da karşı bölü hipotenüsten. Hatta şurayı da Pisagor'dan dokuzdan dört çıkar. Kök beş buluruz değil mi? Bakın görüyor musunuz? Alfa açısı ve alfa eksi beta açısıyla ilgili bir şeyler söyleyebilirim. Burada işte şu sinüsün fark formülünü açtığımda ben ne, ne elde edeceğim? Bir sinüs beta bir de kosinüs beta. Yine iki bilinmeyen elde edeceğim. Dolayısıyla ben şöyle bir strateji yapıyorum bak.
Alfa eksi beta alfa. Alfadan alfa eksi beta'yı çıkarırsam, alfadan alfa eksi beta'yı çıkarırsam, bak bu eksiyi içeri de al. Alfa eksi alfa artı beta olur değil mi? Şu alfalar gitti. Geriye ne kaldı? Beta kaldı değil mi? Tam aradığım şey. O zaman ben ben tanjant, kotan, şey kosinüsmüş zaten. Tanjanta gitmeme gerek yok. Kosinüs, bak beta'nın eşiti ne? Alfa eksi alfa eksi beta. Ben şu beta yerine alfa eksi alfa eksi beta'yı yazıyorum. Alfa eksi alfa eksi beta'yı yazdım. Hemen bunun kosinüs açılımını yapıyorum. Bu nedir? Kosinüs alfa çarpı kosinüs alfa eksi beta artı, bak eksi olunca artı, sinüs alfa çarpı sinüs alfa eksi beta. Tamam. Güzel oldu bu. Hemen karşılıklarını bulalım. Rengi değiştirebilirsek. Evet. Kosinüs alfa nedir? Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten dört bölü beş. Kosinüs alfa eksi beta nedir? Komşu bölü hipotenüsten kök beş bölü üç. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten üç bölü beş. Sinüs alfa eksi beta karşı bölü hipotenüsten iki bölü üç. Peki bu ne olur? dört kök beş. Bak beş kere üç on beş, beş kere üç on beş. Paydaları aynı. O zaman bu ifade dört kök beş artı üç kere iki altı bölü on beş. dört kök beş artı altı bölü on beş cevap Adana olur. Evet, bu soruyla toplam fark formülleri ile ilgili yeni nesil ÖSYM tarzı soruları da bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde yarım açı formülleri. İnşallah yarım açı kurallarını göreceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.